Kaç yaşındasın?
Ben
32. Tamam. Tamam. Ne yapacağız şimdi?
59 ama.
Sen şimdi sokakta kalıyorsun ya. Biz seni bir yere götürsek, orada kalsan. Şimdi ne yapacaksın? Hava soğuk. Ne yapalım? Ne istiyorsun bizden?
Hiç evlenmedin, annen baban öldü, hep sokaklardaydın.
87'den beri Aydın'ın içindeyim ben.
Küçüklüğünden beridir Aydın'dasın.
87.
Nereliydin sen? Söke.
Söke.
Sökeli.
Söke'den 87 Aydın'a geldik.
Tabii.
Evet.
Sen kapıya gel.